Değerli izleyenler günaydın. Ben Ayşenur Asuman Uğur. T V Net ekranlarında Sağlık Raporu programı ile tekrar sizlerle on otuzda birlikteyiz efendim. Bugün e, tıp bayramı ekseninde hem biraz hekimleri hem ilaç firmalarının tıp sektörüne etkileri ve hekimlerin e, ilaç firmalarına ilaçlara biraz tutumu bakışı yıldan yıla biraz değerlendirelim istiyoruz. Şimdi ilaç yazma etkisi sadece Türkiye'de de dünyada da hekimlerde ama E, Türkiye'de de dünyada da baktığımızda ilaç önerme etkisi herkeste aslında. E, biraz bunun biz yansımalarını da zaten maalesef görüyoruz. İşte antibiyotiğe direnç, direnç gelişti ve diğer ilaçlara. Ne kadar sık ilaç kullanıyorsak gereksiz o kadar uzun vadede e, bize ve toplumlara kötüye mal oluyor bunlar. Bunlar da biraz e, vatandaşın da ilaç önermelerinde ve vatandaşın gereksiz ilaç kullanmasında payı var. Tabii ilaç firmaları demişken bir yandan da fitoterapi dediğimiz bitkilerle tedavi var. İlaçların da ham maddeleri bitkiler ama fitoterapi daha farklı yöntemler kullanarak kişileri e, tedavi eden bir bilim dalı. Biraz buna da inelim. Bunları ve ilaçları mukayese etmek değil ama tedavideki yerlerini biraz değerlendirelim, konuşalım istiyoruz ve tabii ki de hastalıklar nasıl başlar, neden ilerler, ilerlemesindeki faktörler neler? Geçmişten günümüze biraz buna ışık tutalım ve hekimlerimizin tekrar on dört Mart Tıp Bayramı'nı analım istiyorum. Değerli bir konuğum var stüdyomuzda, ekranlardan da iyi tanıyorsunuz zaten kendisini. Ee, biraz sıra dışı diyebileceğimiz, herkesin söylemediği söylemleri söyleyen hekimlerimizden biri. Sayın Doktor Ümit Aktaş, kendisi fitoterapi uzmanı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar.
Günaydın, teşekkür ediyorum.
Günaydın.
on dört Mart Tıp Bayramı dündü ama Tıp Bayramı haftası olarak değerlendirebiliriz. Dün kötü haberlerle biz yayınımızı yaptık.
Evet, maalesef.
Biraz e, terörün gölgesinde de demek istemiyorum ama üzülerek bir Tıp Bayramı özel yayını yaptık. E, sizin de elbet bir hekim olarak diyecekleriniz vardır. Onları alalım, daha sonra akışımıza devam edelim.
Peki. Her şeyden önce ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum, acılı ailelerine başsağlığı diliyorum ve e, söyleyecek laf bulamıyorum. Yani artık e, bu terör eylemleri hakkında söylenebilecek hiçbir şey kalmadı. Hepimizin canını yakıyor. Bütün dünyanın ve bizim de tabii ki buna karşı çok ciddi önlemler almamız gerektiği ortada. E, bayramlık halimiz kalmadı. Bütün sağlık personeli aynı vaziyette. Çünkü doktorlar, sağlık personeli her zaman toplumun acılarını yaşar. Ama Ankara'daki son saldırıdan sonra yaşadığımız acı çok çok daha büyük. Dolayısıyla on dört Mart bayramını bayrammış gibi kutlayamadık bu sene. E, kutlanacak hali yok çünkü. Üzüntümüzü, acımızı yüreğimize gömerek ve sağlık personelinin tamamının yine de öyle de olsa bayramını kutlayarak başlamak istiyorum ben de. on dört Mart sadece doktorların bayramı değildir.
Tüm tıp
on dört Mart bütün sağlık personelinin, hemşirelerin, ebelerin, sağlık memurlarının, tıbbi sekreterlerin, anestezi teknisyenlerinin, Kimsenin bilmediği, duymadığı işleri yapan sağlık personelinin de bayramıdır. Hepsinin bayramı kutlu olsun. İnşallah bundan sonraki on dört Mart'ları daha mutlu kutlarız.
Hemen o bilgiyi de verin. Dünyada yüz on yüz tanımlı sağlık mesleği var. Hepsinin aslında bayramı.
Hı hı. Evet.
Türkiye'de de sanıyorum yetmiş iki meslek aktif olarak çalışıyor.
Evet.
Hepsinin tekrar tıp bayramını kutlayalım.
Evet, tek tek kutluyoruz.
Ee, geri geldiğinde e, katile de teröriste de hepsine tedavi iyi etmek zorundalar.
Evet.
E, bu psikolojik e, durumla baş etmek de o kadar kolay olması gerek diye düşünüyorum.
Evet, çok doğru.
Çok teşekkürler açılış için. Ben şimdi önce e, aslında ana konumuz ilaç firmalarının tıp sektörüne etkileri dedik ama şu tabii ilaç neden kullanıyoruz? Hastaysak e, ya da kendimizi korumak için kullanıyoruz.
Hı hı.
Bazen de bunu iddia ederek biz ilaç kullandığımızı söylüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hastalığın nedenlerini, hastalıklar nasıl başlar dediğimizde sizin bir fitoterapi uzmanı olarak bedene bütün bakmaya çalışan biri olarak ne söylersiniz?
Çok doğru. Yani bizim vücudumuzda fizyoloji ve psikoloji ayrı ayrı çalışmaz. Bazı hücreler psikolojiden sorumlu, bazı hücreler fizyolojiden sorumlu değildir. Her hücre fizyolojiye ve psikolojiye katkıda bulunur. Dolayısıyla psikosomatik hastalık diye de bir şey yoktur. Her hücrenin yarattığı çalışmanın, aktivitenin ya da bozukluğun bir fizyolojik sonucu bir de psikolojik sonucu vardır. Dolayısıyla bunu bir bütün olarak düşünmek gerekir. Hastalıklar meydana gelir, insanın bağışıklık sistemiyle alakalı bir durumdur. Hastalıkların çok azı genetiktir. Çok çok azı genetiktir. Öte yandan gün geçtikçe biz hastalıkların arttığını da görüyoruz. Bizim bağışıklık sistemi denilen bir sistemimiz var. Bağışıklık sistemi bizi bütün hastalıklardan, bütün zararlı etkenlerden koruyan, yani sadece enfeksiyonlardan değil, depresyondan da, kanserden de, stresten de koruyan, cildimizin güzel olmasını da sağlayan sistemdir ve bu bağışıklık sistemine vücuttaki bütün hücreler katkıda bulunur. Ama vücuttaki en büyük bağışıklık sistemi organı bağırsaklarımızdır. Vücudumuzda bulunan bağışıklık sistemi hücrelerinin yüzde sekseni bağırsaklarda bulunur.
Bağırsak sağlığından geçiyor vücut sistemi dediğim, bağışıklık sistemini güçlendirmek.
Aynen öyle. Niye hasta oluyorum sorusunun cevabı önce bağırsaklardan başlar. Yani beslenmeden başlar. İşin temeli öncelikle beslenmeyi düzenlemektir, beslenmeyi öğrenmektir. Niye hasta oluyoruz? Birinci faktör budur işte. Son elli altmış yıl içinde beslenmenin bozulması, işlenmiş gıdaların hayatımıza girmesi, G D O'lu gıdaların hayatımıza girmesi, ıslah ediyoruz adı altında, ıslah ediyoruz tırnak içinde adı altında, bitkilerin, besinlerin fıtratına müdahale edilmesi ve fıtratına müdahale edilince onların da genetik yapılarının değişmesi bizim de daha çok hastalanmamıza sebep oldu. Hastalıkların artışının sebebi de budur. Öte yandan bugün tıp eğitimine baktığınızda tüm dünyada, sadece Türkiye'de değil, tıp fakültelerinde doktorlara, doktor adayı olan öğrencilere beslenme dersinin okutulmadığını görürsünüz. Yani doktorlar beslenme dersi öğrenmeden, beslenmenin nasıl olacağını bilemeden doktor oluyorlar ve meslek hayatlarında da beslenme ile ilgili hiçbir yaptırımda bulunmuyorlar. Bugün tüm dünyada, hayır.
Çok önerilerde de bulamıyorlar. Daha farklı uzmanlara yönlendirme var.
Mesela hastasına kilo vermen gerek diyor.
Halbuki doktor
Nasıl vereceğim? Sen bir diyetisyene git. Benim işim değil o diyor. Veya hasta soruyor, hastalığımla ilgili nasıl beslenmeliyim? Örneğin ben romatizma hastasıyım, kanser hastasıyım, nasıl beslenmeliyim?
Ne yersen ye diyor. Böyle şey olmaz. Niye öyle diyor? Çünkü beslenme ile ilgili hiçbir eğitim almış durumda değil. Bugün doktorlar tüm dünyada sadece diyabetle ilgili, diyabet cemiyetlerinin tavsiye ettiği bol bol tahıl içeren, bol bol buğday içeren diyetleri veriyorlar. Diyet verdikleri tek hasta grubu diyabetliler. Onu da yanlış diyet veriyorlar zaten. Diyabetlilerin iyileşmesine değil, hastalıkların ilerlemesine sebep olan bol miktarda karbonhidrat ve tahıl içeren diyetler vermeye devam ediyorlar. En önemli konu budur. Bugün tıp sektörünün durumunu ele aldığımızda tıp bayram haftasında, tıp haftasında konuşmamız gereken temel konu budur. Hastalıkların temel sebebi beslenmenin bozulmasıdır. Hastalıkların artışının altında yatan sebep de budur. Doktorların beslenme eğitimi alması ve beslenme öğrenmeleri son derece önemlidir. Diyeceksiniz ki siz niye bunu anlatıyorsunuz? Çünkü ben bir fitoterapi uzmanıyım. Fitoterapi bitkilerin insan sağlığının nasıl kullanıldığını inceleyen bilim dalıdır. Aynı zamanda fitoterapi bitkilerin içindeki etken maddeleri inceler. Bu direkt olarak beslenme demektir.
Siz e, genetik faktörlerin aslında sanıldığından çok daha az olduğunu söylüyorsunuz ve bağışıklık sisteminizi göçertmemizin kanser ve diğer kronik hastalıklara zemin hazırlayan sonuçta kötü beslenmek.
Dolayısıyla bu konu direkt bizim işimizdir. Kesinlikle.
Ama tabii beslenmeyi öğrense de hekimler e, bizim piyasadaki gıdalar, işte G D O'lu ya da başka katkılar olduğu müddetçe, yani biz yiyorsak bile vücut için gerekli vitamin, mineralleri biz bundan ne kadar alıyoruz?
Çok doğru bir yere değindiniz.
Alamıyoruz. Yani hani tabiri caizse saman yemiş gibi oluyoruz herhalde.
Kesinlikle. Aynen. Canlı örnekle açıklayalım mı?
E, lütfen.
Bakın e, her zaman şöyle bir e, kelime görüyorsunuz gıdaların üzerinde. Doğal, natürel. Peki. Doğal ve natürel ama fıtratına uygun mu, gerçek mi? Yumurta örneğinden hareket edelim. Bizim kümesimiz vardı. Annem tavuk beslerdi. O tavuklar bahçeye çıkardı, otlardı, güneşin altında gezerdi. Solucan yakalardı, akrep yakalardı. Tavuk besleyenler bilir, tavuk olan yerde akrep, yılan, çıyan olmaz. Tavuk korur sizi, onların hepsini yakalar. Ve vücudunda bol miktarda D vitamini oluşturdu tavuğun. Haftada da üç tane yumurta verirdi. O bol D vitaminini üç tane yumurtanın içine koyardı. Şimdiki yediğiniz tavukların yumurtaları, o damgalı yumurtalar var ya marketten alıyorsunuz. Çiftlikte yetişen, floresanın altında bizim böyle ışıkta oturduğumuz gibi ışıkta oturan, G D O'lu yemlerle beslenen, güneş görmeyen, vücudunda D vitamini oluşmamış ama her gün bir yumurta versin diye ışıkların altında yirmi dört saat tutulan ve haftada yedi yumurta veren, yani vücudunda bir gıdım D vitamini var, onu da yediye bölüyor. E bizim bahçedeki tavuklarda kocaman D vitamini oluşuyordu, üçe bölüyordu. Bunda bir gıdım D vitamini yediye bölüyor. Yani
Yani yedi yumurta ile iki yumurta, iki organik yumurta yememiz D vitamini olan. E,
belki de daha da fazla, yani yedi tane yiyeceğinizde bir tane yeseniz daha fazlasını alacaksınız. Şunu söylemeye çalışıyorum. Doğal çok doğru, natürel çok doğru ama fıtratına uygun mu? Değil. Fıtratını değiştirdiniz. İşte bu fıtratını değiştirme meselesi her şeyi çığırından çıkardı. Hep aynısını söylüyorum. Ben size şimdi şu bardağın dolusu bir sıvı versem, desem ki Asuman Hanım bunun içinde <clears throat> tarım ilacı var, çocuğunuza içirin. üç liraya veriyorum size bunu. Alır mısınız? Aa, adama bak dersiniz, deli midir nedir, bana tarım ilacını parayla satmaya çalışıyor, çocuğuma içirecekmişim bir de.
aslında biz bunları
Heh.
Bakın ben size bunu böyle vermesem, desem ki bir tane kıpkırmızı domates uzatsam kış vakti.
Alıyoruz yani. Hı hı. Evet. Evet.
Asuman Hanım bak ne kadar güzel bir domates getirdim. Kıpkırmızı pembe domates böyle. üç liraya satıyorum bunu. Alın çocuğunuz bayılacak bunu desem ayıla bayıla alıyorsunuz. İşte bu kışın yediğiniz o kıpkırmızı domates var ya, o şu bardağın dolusu tarım ilacıyla eşdeğer. Çünkü serada yetişirken bu domates tarım ilaçları, hormonlar, gübreler o kadar çok verildi ki. Bir de şöyle bir yanılgı var. Ben bunu yıkadım. İçine geçmedi sanki. İçinde de var. İstediğiniz kadar yıkayın, istediğiniz kadar pişirin, o tarım ilacını, hormonu yok edemiyorsunuz ve zehirleniyorsunuz.
Çok şükür, çok şükür ki aslında dedikleriniz yıllardır konuşa konuşa insanlar biraz daha dikkat ediyor. En azından sorgular, yani e, kayıtsız, şartsız almıyorlar. En azından iyisini bulmaya çalışıyorlar. Kendileri yapmaya çalışıyorlar.
O zaman pazarlarda, marketlerde satılan kışın bu salatalık domatesleri kim alıyor?
Ee, bir kesim de alıyor. En azından eskisine göre belki biraz e, farkındalığımız var.
Biraz bilinçlenme var, kesinlikle.
Daha da olacak. Tabii bu bizim tek başımıza yapacağımız bir şey değil. Siz söylüyorsunuz, dünyayı bizim değiştirmek çok da elimizde. Bizden daha büyük kuvvetlerin de buna inanıp güvenerek ilerlemesi gerek.
Çok özür dilerim, buna katılmayacağım. Niye katılmayacağım?
Neden?
Sağlık bireysel bir kavramdır. Beslenme de bireysel bir kavramdır. Siz kendi tercihlerinizi yersiniz. Kendi tercihlerinizi yerken ne yiyeceğinizi siz karar verirsiniz. Markette satılan her şeyi yemek zorunda değilsiniz. Pazarda satılan her şeyi yemek zorunda değilsiniz. Seçiminizi siz yapacaksınız. Kendi tercihlerinizin sonucu olarak sağlıklı yaşarsınız veya hastalanırsınız. Dolayısıyla beslenme konusunda global güçleri, efendim marketleri bilmem neleri suçlamak yerine ben doğru nasıl beslenirim ve doğru gıdayı nasıl, nereden bulabilirim diye araştırmak önemlidir. Bugün gerçekten söylediğiniz doğru. beş sene önceki Türkiye ile bugünkü Türkiye aynı değil. beş sene önce doğal gıdaya ulaşmak çok daha zorken anlata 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 insanlar talep ede ede bugün doğru gıdayı bulmaya başladık. Ama bunun da püf noktası budur. Parayı veren müşteridir. Müşteri talep edecek ki o ürünü üretecek birileri olacak. Adam satamazsa ürünü niye üretsin?
Biz biraz daha talep edersek herhalde bu artacak. Şimdi ulaşmak isteyen ulaşıyor.
Kesinlikle.
Bir grupta ulaşmak istediği halde bir türlü buna hani zaman ayırmıyor, vakit ayırmıyor.
Kesinlikle.
Hani pratiğinden gidelim diyor. E, yayınımız kesildiği için maalesef çok az sürem kaldı.
Evet.
Hemen şuna bakacağım. Tıp eğitimiyle ilgili size söyleyecek, soracağım var tekrar.
Hı hı.
Dün de yayında tıp eğitim, tıp bayramı özel yayını yaptık. Ee, biz çok branşlaşarak bedene bütün bakmaktan hakikaten hekimler uzaklaştı.
Maalesef.
İçinde mi biz bu hastalıkları tedavisi çok uzun sürüyor ya da tamamen tedavi edilmiyor. Bağışıklık sistemini güçlendirmek bir yana, tedavi aşamasına geldiğinizde e, bundan rahatsız olan hekimler de var. Çünkü eğitimde bu şekilde bakamıyorlar, bakmaları yönünde eğitilmiyorlar.
Kesinlikle.
E, bir kısmı da bundan zaten muzdarip. Ne söylersiniz, bedene bir hekim nasıl bütün bakacak, öğrenmeyese nasıl bakacak?
Evet. Şimdi e, Bu son derece önemli bir problem. Aşırı branşlaşma yüzünden işte o kadar e, komik bir hale geldi ki artık neredeyse işte ben dahiliyeciyim, sen şeker hastasın, endokrinciye git durumuna geldi.
Evet.
Yani aslında bir pratisyen hekimin bile tedavi edebileceği hastalıklar aşırı branşlaşmayla dağıldı ve hastaya bir bütün olarak bakılmaz oldu. Hastaya bir bütün olarak bakmak şudur. Hastanız karşınıza geldiğinde hastanın şikayetlerinin tamamı ve muayene bulgularının tamamını bir potada değerlendirebilmelisiniz. Hastanız karşınıza geldiğinde ya benim işte karnım ağrıyor, ishalim var bilmem ama bir de benim dişimde problem var dediğinde dişçiye git demeyeceksiniz. Belki dişinde amalgamı var, civadan dolayı bu hasta zehirlenme yaşıyor, ondan dolayı bu şikayetleri yaşıyor diye düşünme kapasitesine sahip olacaksınız ve bütün olarak ele alacaksınız.
Evet. Hı hı.
Birincisi bu. İkincisi, çok önemli bir problemimiz daha var. Ee, İngilizce overdiagnose dedikleri, aşırı teşhis dedikleri ve arkasından da overtreatment, aşırı tedavi dedikleri durum. Geçenlerde çok basit bir şey geldi. Ne demek istediğimi daha iyi anlatabileceğim bu hikayeyi anlatarak.
Lütfen, lütfen.
Bir alışveriş yaptığım bir mağazada bir tezgahtar çocuk, genç, daha yirmi beş yirmi altı yaşında, diyor ki hocam benim safra kesemde polip var. altı milimetre.
Hı hı.
E, Sağlık Bakanlığı eskiden S G K diyor tabii, Sağlık Bakanlığı değil. S G K diyor eskiden on milimetrenin üzerinde olanların ameliyatını ödüyormuş. Şimdi diyor kriteri beş milimetreye düşürmüş. Bana dediler ki hemen ameliyat edelim seni. Niye dedim, ne şikayetin var? Hiçbir şikayetim yok hocam dedi. Nasıl teşhis edildi? Benim bir arkadaşım var dedi. Özel hastanede gel jest olsun diye sana bir check-up yapalım dediler dedi. Check-up sırasında teşhis edildi. Şimdi bakar mısınız yirmi beş yirmi altı yaşında hiçbir şikayet yok. Tesadüfen tespit edilmiş bir safra polibi. Bana baksanız bende de belki çıkacak. E S G K bunun parasını ödüyor, gel seni ameliyat edelim. Kesinlikle ameliyat olmayacaksınız. İnsan vücudu bir bütündür. Bütünlüğü bozmayacaksınız. Cerrahi her zaman en son tercihtir. Hasta bile olmayan bir, işte bu overtreatment, o, yani aşırı tedavi. Aşırı teşhis var, aşırı tedavi var. Tek bir örnekte canlı olarak bunu anlatabiliriz. Bu son derece yanlış bir durum. İnsan vücudunun bütünlüğünü bozmayacaksınız. Bu apendektomi ameliyatlarında görüldü. Yıllarca çok uzun süre yapıldı ve apandisit alınanların kolon kanserine kırk kat fazla yakalandığı görüldü.
Hı hı.
Vücutta hiçbir nokta gereksiz değil.
Evet, evet. Evet.
Vücudun bütünlüğünü koruyacaksınız.
E gene e, bu şekilde bakılmaya çalışılıyor ama vatandaşlar da bunun daha çok bilincinde olarak iki kere, üç kere belki farklı kaynaklardan teyit ederek kendileriyle ilgili bir işlem yaptırsınlar diyelim. İlaç firmalarına çok giremedik ama e, bugün şanslarıma hemen bir veri vereyim.
Bugün şanslılar.
Yayını kapatacağım arkadaşlar hemen. Amerika'da her yıl yaklaşık iki yüz elli bin kişi tıbbi hatalar yüzünden ölüyor ve bunlardan yüz yirmi yedi bin hastanede yanlış ilaç verildiğinden veya ilaçların yan tesirleri yüzünden ölüyor.
Evet.
Bu da arkadaşlar, e, sayın izleyiciler, önemli bir not. Bunu da söylemiş olun. Biraz daha bunların üzerine kafa yoralım. Hayat kurtarıyorlar ama bir yandan bilinçsiz kullanıldığında neler geliyor başın.
Ben de tek bir rakam vereyim bitirirken.
Son cümle hemen kapatmam gerek.
Ee, ilaç firmaları şu anda bilimsel yayın pazarının tıp sektöründe yüzde doksanından fazlasını finanse ediyorlar.
Bu da tarafsız e, bir bulunmadığını, bulunmayabileceğinin göstergesi.
Yayın bulamazsınız. Evet.
Çok teşekkür ederim. Sürem bitti maalesef.
Rica ederim. İyi yayınlar.
Bugün kısaldı yayınım. Fitoterapi uzmanı Sayın Doktor Ümit Aktaş Bugün genel geçer konuları konuşmaya çalıştık.
Evet.
Çok çok sağ olun değerli izleyenler.
Rica ederim.
Sağlık raporunu tamamladık. T V net nokta com nokta t r'den yayınımızın, yayınlarımızın tekrarını izleyebilirsiniz. Sağlığınızı elbette ki koruyabilmeniz, geliştirebilmeniz ve yönetebilmenizi diliyoruz. Tam iyilik halinde kalınız. Yarın on otuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.